Evet, herkese kolay gelsin arkadaşlar, iyi günler. Şöyle bir kartımız var. Kargo ile geldi arkadaşlar. Franke ankastre ocağın kartı. Şöyle gösterelim yanıkları. Evet, kartlarınız bu şekilde olduğu zaman arkadaşlar hiçbir şekilde kartı ellemiyoruz. Temizlemeye çalışmıyoruz. Bu şekilde olduğu gibi arızalandığı zaman ankastre ocağınızdan kartı söküyorsunuz. Bu şekilde gönderiyorsunuz arkadaşlar. Böyle bunlar set halinde farklı modellerde kartların şekli değişebilir ama bu şekilde yani. Evet, tamiratını yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi patlaklar var. Kartımız da çalışmıyor. Problemi çözeceğiz. Arızayı gidereceğiz. Ondan sonra müşterimize ulaştıracağız arkadaşlar. Evet, İstanbul Kartal'dayız. Herkese iyi günler. Evet, tamir işlemi bitti arkadaşlar. Şöyle bir düzenek hazırladık. Şöyle siz görün diye bir tane de çıkışları test etmek için ampul koyduk. Şu bütün çıkışlarımızı test edeceğiz arkadaşlar. Tuş takımından ocaktaki gibi çalıştıracağız. Ampulümüz ısıtıcı görevini görüyor. Rahat görünmesi için bunu kullanıyoruz. Evet, elektriğimizi verelim arkadaşlar. Evet, ocağımız açıldı. Çalıştırıyoruz. Evet, birinci gözümüzü deniyoruz arkadaşlar. Evet, sorunsuz çalışıyor. Kapatalım. Hatta dokuza kadar getirelim. Evet. Evet, ikinci gözümüze bakıyoruz arkadaşlar. Evet, hayırlı olsun. İkinci gözümüzde sorunsuz çalışıyor. dokuza kadar çıkaralım. Kapatalım. Evet. Diğer gözümüzü çalıştırıyoruz.
Evet, aktif. Bu da çalışıyor. yedi, sekiz, dokuz. Evet, kapatıyoruz. Evet, bu da tamam. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. <clears throat> Sorunsuz şekilde kartımızı çalıştırıyoruz arkadaşlar. Müşterimize tekrardan hayırlı olsun. Evet, İstanbul Kartal'dayız arkadaşlar. Bu tip elektrikli ocaklarınızın elektronik kartını tamir etmekteyiz ve test etmekteyiz. Arızalı kartlarınızla ilgili WhatsApp'tan bizlere ulaşabilirsiniz. Bir tane diğer çıkışımız da ocağın dış çevresini çevreleyen diğer ısıtıcı. Yani ocak yanarken ona basınca daha kuvvetli yanıyor. Zaten bir işaret var ocağın üzerinde. Problemi çözdük arkadaşlar. Arızalı kartlarınızla ilgili WhatsApp'tan bizlere ulaşabilirsiniz. Herkese iyi günler. Bir de ocağı çevreleyen kısım var arkadaşlar. Ocak yanıyor ve dış kısmı, yani ocağı daha çok yakmak için dış kısmında bir ocakta o bulunuyor. Dış ısıtıcı. Yani halka, halkanın içerisinde halka. Bir ocağa, ocağa dikkatli bakarsanız sağ üst köşede olması gerekiyor. Daha geniş bir ocak o. Hem orta kısmı hem de dış kısmı ayrı ayrı yanıyor. O kısma bakacağız şimdi. Çalıştıralım. Normal ocağımızı açtık. Ve dış kısmını devreye sokacağız. Evet, hayırlı olsun arkadaşlar. Bütün fonksiyonlarımız aktif şekilde çalışıyor. Arızalı kartlarınızla ilgili WhatsApp'tan bizlere ulaşabilirsiniz. Herkese iyi günler.